Bugün arkadaşlar sizlere Citroen Saxo aracımızın e, T U üç J P kodlu motorunun yağ değişimi ile ilgili bilgi vereceğim. Aynı motoru kullanan Citroen C iki, C üç, Xsara veya Peugeot iki yüz altı, iki yüz altı Plus, iki yüz yedi, üç yüz yedi gibi araçlarda da aynı motor mevcut. Ee, yağ filtremiz burada gördüğünüz gibi. Karter tapamız bu şurada. Yağ filtremizi sökerek işe başlıyoruz. Yağ filtremizi sökmeden önce yukarıdan e, yağ dolum ağzını açıyoruz. Ardından gördüğünüz gibi şöyle bir filtre yardımıyla sıkıştırıp yağ filtresini yerinden çıkarıyoruz. Şöyle yağın akması için. Gördüğünüz gibi e, eski yağ filtresini yerinden çıkardık. Şimdi e, karter tapamızı açarak yağın boşalmasını sağlıyoruz. Yağ filtresini yerinden sökmemizin sebebi yağ kanalı üzerindeki e, yağın kartere inmesini sağlamak. Yağ filtresi takılıyken sökersek e, bu yağ aşağıya inmeyecektir. Bu da sağlıklı bir işlem olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar karter tapamızı açacağız. Karter tapamız şu arka kısımda. Ee, bunu açmak için yirmi dört lokma kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle takıp şu şekilde bu tarafa doğru sıkılıyor. Bu tarafa doğru açılıyor. Şöyle açıyoruz. Bir miktar gevşettikten sonra elimizle diş şöyle çevirirken dişin tık yaptığını duyduğunuzda tapayı kendinize çekerseniz direkt yağ akmaya başlayacaktır. Şu an mesela boşa düştü. Çektim. Yağ akıyor şu an.
Bu şekilde aracımızın yağının komple süzülmesini bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar e, karter çap tapa contamızı aldık. E, bu araçlara Renault'un karter tapa contası uyuyor bu şekilde. E, yağımız süzüldü zaten. Yerine takıyoruz yağ tapa contasını. Bu tarafa doğru şöyle döndürerek bir miktar sıktıktan sonra anahtar yardımıyla sıkıyoruz. Karter tapamızı yerine taktık. Şimdi filtreyi takma işlemine geçiyoruz. Bu araçta arkadaşlar on kırk yağ kullanıyoruz. Filtre ile beraber üç nokta yedi litre civarı alıyor. Filtresi biliyorsunuz biraz büyük bu aracın. on kırk yağ. Yağı iyice çalkaladıktan sonra her zaman yaptığımız gibi içine bir miktar şöyle yağ döküyoruz. Şu o-ringin olduğu kısmı güzelce yağlıyoruz. Bunu yağlamamızın sebebi e, filtreyi takarken e, buraların kayganlığını sağlayarak filtrenin daha rahat düzgün bir şekilde oturması. Buraları yağlamazsanız filtre sıkışır ve o-ring bozulabilir. Şimdi filtre takma işlemine geçiyorum. Filtremizi yerine takıyoruz arkadaşlar. Elimizle bir miktar sıktıktan sonra e, filtre anahtarı yardımıyla gördüğünüz gibi e, sıkma işlemini bitirdik arkadaşlar. Filtremizi yerine montajladık. Şimdi geriye kalan işlem e, yukarıdan yağımızı doldurmak. Şimdi arkadaşlar aracımızın e, yağ dolum işlemini yapacağız. Dediğim gibi üç buçuk litre filtresiz alıyor. E, sıfır nokta üç litre de filtre payı üç nokta sekiz litre civarı oluyor. Ama tabii üç nokta sekiz litre diye biz şey yapmayacağız. Her zaman yağ çubuğunu e, zaman aralıklarıyla kontrol ederek yağı dolduracağız. Yağı boşalttığımız zaman bir miktar beklememiz gerekiyor ki aşağı kartere insin ve bu çubuktan e, bakıp kontrol edelim. Yağı bir miktar karıştırdım. Çalkalamazsanız e, mineraller alt noktada toplanır. Karıştırdıktan sonra yağımı yavaş yavaş e, ida yavaş bir şekilde doldurmaya geçiyorum.
Yağ dolumumuzu tamamladık arkadaşlar. Yağ çubuğunu gördüğünüz gibi taktık. Şu şekilde sizin de gördüğünüz üzere tam şu noktaya kadar yağ dolmuş oluyor. Yağ seviyemiz tamam şu an. Ee, üç buçuk litre civarı aldı. Dediğim gibi üç altı, üç yedi o civarda değişebilir. Yağ çubuğumuzu takıyoruz. Kapağımızı kapatıp aracımızı marşına basabiliriz. Yağ değişim işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar bir veya iki dakika kadar e, aracı bu şekilde çalıştırırsanız yağın içerisindeki minerallerin e, motora daha iyi nüfuz etmesini sağlarsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. E, aynı motoru kullanan Peugeot yüz altı var. Aynı şekilde bu araçlarda veya iki yüz altının bazı modellerinde de bu şekilde e, yağ değişim işlemini yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayınız.